Ben Meril Çiğdem Durmuş'un yakınıyım. Buradaki insanlara bir halkı şunu 5 dakika önce fark ettim. Biz buraya geldik bisiklet grubuyla. Herkes bakıyor, acaba bunlar niye burada diye sorulmadı. Tabii ki bunu ben de başıma gelmeden önce aynı şekilde bakabileceğimi düşündüm. Sizin de başınıza gelebilir demek istemiyorum ama yaşanıyormuş hayat içinde. Pırıl pırıl idealleri olan, ODTÜ'de okuyan pırıl pırıl bir genci kaybettik. Bu size de bana da herkese olabilecek bir olaymış diye düşündüm. Ama olmaması gerekiyormuş. Yasalar, insanların vurdum duymazlığı, kanunların aymazlığı bunları bize yaşatıyormuş. Lütfen bunlara hepimiz baş kaldıralım. Bir yerde sesimizi duyduralım. Bu kadar insan, bu kadar bisiklet kullanan evlatlarımız, kardeşlerimiz, gençlerimize canından olmasınlar. Malımızdan olalım ama canımızdan olmayalım. Çünkü o geri gelmiyor. Herkese iyi akşamlar diyorum.
Trafikte ölmek istemiyoruz. Trafikte ölmek istemiyoruz. Trafikte ölmek istemiyoruz.